Karansebeş Muharebesi, tarihin en ilginç ve en absürt olaylarından biri olarak bilinen Osmanlı-Avusturya Savaşı sırasında gerçekleşmiş bir olaydır. Aslında tam anlamıyla bir savaş denilemese de kendi içinde bir felakete yol açtığı için tarihi kayıtlara geçmiştir. Olayın gelişimi şöyle olmuştur. bin yedi yüz seksen sekiz yılında günümüzün Romanya topraklarındaki Karansebeş kasabası yakınlarında yaşandı. Avusturya İmparatoru ikinci. Joseph komutasındaki büyük bir ordu, Osmanlı kuvvetleriyle karşılaşmak üzere bu bölgede kamp yapıyordu. Bir akşam ordunun öncü birliği olan süvariler keşif yapmak için Timiş Nehri'ni geçtiler. Karşı kıyıda hiçbir Osmanlı izine rastlamadılar. Ancak oradan geçen çingenelerden içki satın aldılar. Rakı diye tahmin ediyoruz. İçmeye başladılar. Tam bu sırada ana ordudan bir grup piyade de nehrin karşı kıyısına geçerek onlardan içki istedi. Ancak sarhoş olan süvariler içkilerini paylaşmak istemediler ve iki grup arasında kavga çıktı. Kavga sırasında bir asker silahını ateşleyince ortalık iyice karıştı. Kimi askerler "Türkler, Türkler" diye bağırınca panik tüm orduya yayıldı. Ordunun farklı milletlerden oluşması, yani zamanındaki Slav, İtalyan, Avustralyalı ve bunun gibi civar ülkelerden gelen askerlerden oluşması ve kendi aralarındaki dil farklılıkları nedeniyle komutanlar ne olduğunu anlayamadılar. Kimse de onlara açıklayamadı. Hatta Almanca durun anlamına gelen halt halt kelimesini duyanlar Allah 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 diye anladılar ve paniğin dozajı iyice arttı. Ortalığı yatıştırmak yerine daha da karmaşık hale getiren bu durum askerlerin kendi aralarında çatışmaya başlamasına sebep oldu. Kimin düşman, kimin dost olduğu anlaşılamadığı için birbirlerine ateş açtılar. Bu kargaşa sırasında Avusturya İmparatoru ikinci. Joseph bile atından düşüp yaralandı. Sonuç olarak iki gün sonra bölgeye ulaşan Osmanlı ordusu, savaşmaya hazır bir Avusturya ordusu yerine kendi kendilerini imha etmiş bir orduyla karşılaştı. Avusturya askerleri arasındaki kargaşada yaklaşık on bin kişi öldü ve yaralandı. Osmanlı kuvvetleri tek bir kurşun bile atmadan Karansebeş şehrini ele geçirdi. Ve tarihin en tuhaf zaferlerinden birine imza atmış olduk. Hadi gelin bir olayı toparlayalım. Hazır mısınız? Hazırsanız önce kanalımızı takip ettiğinizden emin olun. Çünkü ancak desteklerinizle bu videoları yaratabiliyoruz. Peki bu olay gerçek mi? Olay on sekizinci yüzyıl Avusturya askeri kayıtlarında geçiyor. Osmanlı tarafı böyle bir çatışmadan bahsetmiyor. Muhtemelen Avusturya'nın kendi iç hezimetini örtbas etmek için abarttığı düşünülüyor. Sonuç olarak tarihin en büyük kendi kendine gollerinden biri. Komik mi? Siz söyleyin. Gerçek mi? Büyük ihtimalle. Kaynak: The Military History of the Habsburg Empire.